Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle çok güzel yepyeni Demet Özdemir ve Doğduğun Ev Kaderindir dizi ailesinden yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Doğduğun Ev Kaderindir ekibi çok iyi bir ekip ve birbirlerine çok iyi bir destekler ve İzmir'de olan enkaz altında kalan insanlara çok üzgün olduklarını ve gerektiğince yardım edeceklerini belirttiler. Ve Demet Özdemir ve İbrahim Çelikkol çok muhteşem bir çift oldular ve dizide de çok güzel sahneler canlandırıyorlar. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi çarşamba akşamı bizlerle beraber oluyor. Yepyeni bölümleriyle herkesi yine sevindirmeye ve herkese daha yeniliklerle çıkmaya devam ediyorlar. Ben de sizler için yepyeni kareleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ve daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.